Yine bir hisse incelemesiyle birlikteyiz. Bugün inceleyeceğimiz hisse Tofaş. Hemen vakit kaybetmeden incelemeye geçiyoruz. Şimdi öncelikle trendini bulacağım hissenin ve desteğini bulmaya çalışıyorum. Evet, desteği şu anda yüz yirmi üç, yüz yirmi üç, yüz yirmi dört liralarda gözüküyor. Zaten yüz günlük ortalama da tutuyor bunu. Hem yüz günlük ortalama hem de destek bunu tutacaktır. Uzunca bir süre direnecektir ama kırılmaz diye bir kural da yok. Biraz sonra göstereceğim onu, anlatacağım. Şimdi trendini bulmaya çalışalım hissenin. Bakın zaten hemen trendi de geldi. Bakın dikkat ettiyseniz hisse zaten şu trenddeymiş. Bu trendten üst banda çıkarmışlar bunu. Yukarı çıkarmışlar, yükseltmişler. yüz yetmiş beş liralardan sonra tekrar bunu yavaş yavaş trendine yaklaştırmışlar. Şu anda bu alt trende girmek için bakın hatta şurada iğne atmış. elli günlük ortalama ortalamaya iğne atmış. yüz otuz sekizden dönmüş ve şu anda da burunu kırmaması için desteği yüz kırk iki. Yani şu banttan kendi trendine, yani alt banda girmemesi için yüz kırk iki, alt banda girerse de yüz kırk iki direnç olur. Aşağıda yüz yirmi beş liraları da destek olur. Bu kanalı kırma, trendini kırmaması için, yani yüz yirmi beşin altına giderse de trendini bozmuş oluyor. Yani ana trendini bozmuş oluyor. Şimdi şöyle bir geriden baktığımızda bir ana trend çizmeye çalışalım. Şuradan bakalım olacak mı? Evet. Oldu gibi. Evet, hissemizin trendi, ana trendi de burada. Neden diyeceksiniz ana trendi burada? Şurada aşağı düşmüş. Burayı yok sayacaksınız. Neden? Bakın. Hisse gelmiş. Şurada yükselmiş, yükselmiş. Tam şurada yükselecekmiş. Yani hisse buradan böyle gidip belki bu şekilde gidip böyle yükselip şuradan aşağı deyip bu şekilde gidip buraya bağlanacakken burada ne oldu? Şurada tam Tofaş'tan e, kap geldi. Doblo'nun üretimini Türkiye'den alıyoruz diye. Bundan sonra aşağı indi. Nereye kadar geldi?
elli dokuz liralara kadar. Yani bu da bir nevi şuradan malı boşaltıp, yani milleti korkutup, insanları korkutup e, elindeki malı almak için yapılmış bir e, oyun bence. Çünkü burada yani Doblo gidip ne yapacak yani Türkiye'den? Fabrikayı mı kapatacak? Yani korkan olduysa burada malı sattı. Yoksa hissenin trendi buradan bu şekilde düz devam edecek şu alanı es geçip. Her neyse. Şimdi ana trendimiz bu dedik. Ana trend de nerede? doksan dokuz yüz liralarda. Hani buraya gelir mi? Gelmez mi? Onu şimdi bakacağız. Gelmeyebilir. Ama biz öncelikle aşağıda şunu gör-, e, bileceğiz. yüz yirmi beş liraları kıra-, kırdığı takdirde aşağısını hedef alacaktır. Bakalım aşağının hedefi var mı? Şunu şimdilik sileceğim. Bu aynı ana trendimizin üzerinde, e, bir şey, bu trendin üzerinde yani bir şey daha bir çanak formasyonu olabilir mi onu göstereceğim. Şurada baktığınız gibi sanki bir çanak oluşuyor gibi bir izlenim var. Şuradan bir trend alalım. Şu boyun çizgilerini birleştirirsek bakın gördünüz mü? Burada da zaten desteğinde yani burayı kırarsa alt banda giriyor şimdi. Bu çanak boyu kadar aşağı kırsa, nasıl ki aşağıda oluşan çanaklar yukarı, piyasa yukarı gittiğinde vesaire yukarı kırıyorsa, e, ters çanaklar, onlara ters çanak diyoruz. Ters omuz baş omuz. Bunlar da omuz baş omuz. Bunlar da aşağı katlayabilir. Bakalım. Şu kalınlığı alırsak bakın neredeyse iki yüz günlük ortalamaya geldik. Ya buraya gelir mi? Şuraya gelir belki, buradan iğne atar vesaire. Ya buraya gelmeyebilir ama bu da ihtimaller dahilinde mi? Pekala dahilinde. O zaman neden ben bunu gelmez diye göz ardı edeyim yani. Seviye olarak söylemeyeyim yani hissenin olan bir seviyesini. Ki buradaki trendimiz de bak gördüğünüz üzere şurada tekrar şey yapayım. Daha rahat çizmek için anlattım ben onu. Bakın. Trend. Trendimiz de buradaydı. Ki zaten şu anda da bakın çanağın e, boyun, boyun kısımlarında yani direncinde. Sonra şurası tutacaktır. Burası kırılırsa şu trende girer. Buradan da hemen bir süre oyalanır. Buradan belki. Burada gitmez. Buradan düşer. Şimdi dolar bazlı bir de grafiğine bakalım. Aylığa geçelim. Şimdi bakın burada çanağımızı yapmış. Çanağı tam almamış. Ona geleceğim katlama olayına birazdan. Şöyle bir trendi var hissenin. Bakın burada da dolar bazlı hisse şurada. Dolar bazlı dokuz elliler, dokuz altmışlar, dokuz kırklar. Buralar direnç olmuş.
Evet, hissenin trendi de buralarda. Yani hisse ana trendi şu trendde böyle güzel bir şekilde inip çıkıp inip çıkıp yükseliyormuş, yükseliyormuş ama burada tak gitmiş. Buradan düşmüş. Burada da aynı şekilde olabilir. Yani çanağı hemen katlayacak diye bekleyip. Hatta şöyle söyleyeyim. Bu trendini aşağıdaki trendi de şöyle yapsak. Bir saniye. Evet, burada da altı seksenler. Şu anda şu kanalda gözüküyor. Hani şurada dipler var, evet. Bunlar tutuyor ama bu, e, destek olarak. Burada da mesela dipler varmış. bir, iki, üç, dört da yani dört beş tane dip varmış. Buradan nasıl kırılmış? Burada da kırılabilir. Dikkatli olmak lazım yani dokuz ellide. Hatta çünkü bunun altını şu şekil dörtlere kadar, en dibi de dörtlere kadar ama bu ortalamaların altına gelmek demek, gelmesi demek. Bu kadar da aşağılara düşmeyebilir. Yani şu ortalamalar tutar, şurası beş seksen. Gene aklınızda bul, aklımızda bulunsun yani. Ama şu anda hisse şurayı kırmadığı sürece altı seksen. Şu anda dolar bazlı aşağıda altı seksen, yukarıda dokuz altmış seviyelerinde. Ha, yarın bir gün olur da çanağı katlarsa ne yapar? Bir de ona bakalım. Şöyle gelse. Yani daha rahat çizeyim. Şu şekil. on altılara kadar geliyor ama bunu yapması için tabii şuradaki dokuz kırkı kırması lazım. dokuz kırkı kırdıktan sonra da bitmiyor. Şu banda girip bir de on iki seksen, bu on ikileri kırıp kırması lazım ki üstte artık kendine yeni bir hedef belirleyip bir tepe yapmaya başlasın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.